Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü çalışmamızda yepyeni, çok kolay ve güzel bir model paylaşacağım. Modelim için şöyle orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım ve ipime uygun da 3 numarada şiş kullanacağım. Videoma geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Yanındaki zili açtığınız takdirde bundan sonraki paylaştığım her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Dilerseniz hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, ben şöyle şişime yeteri miktarda ilmeklerimi çıkarttım. Modelimizin ilmek sayısı 7 ve 7'nin katları artı 5 ilmekten oluşmaktadır. Sizler ne yapacaksanız onun boyutunda ilmeklerinizi çıkartabilir ve alt kısmına istediğiniz lastik modelini de yapabilirsiniz. Şimdi modelimizin ilk sırasıyla başlayalım. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Şişime bir artırma yaptım. 2 ilmeğimi sola doğru düz örerek kestim. 2 ilmeği de soldan sağa doğru düz örerek kesiyorum. Bir artırma yapıyorum. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir artırma yaptım. 2 ilmeği sola doğru düz örerek kestim. 2 ilmeği de soldan sağa doğru düz örerek kesiyorum. Şişime bir artırma yapıyorum. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafına, modelimin ikinci sırasına geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Burada artırmış olduğum, bir önceki sırada artırmış olduğum ilmeği de ters örüyorum. Şimdi 2 ilmeği kesmiştik ya. Önce buradaki ilmeğimi ters örüyorum. Şöyle. Önce ikinci ilmeğimi ters ördüm. Sonra da birinci ilmeğimi ters örüp şişimden çıkarttım. İlmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Artırmış olduğumuz ilmekleri de ters örüyoruz. Sadece iki ilmeği birlikte kesmiştik bakın. Önce ikinci ilmeğimi burada ters örüyorum. Sonra da birinci ilmeğimi ters örüp şişimden çıkartıyorum. Sonraki ilmeklerimi de ters örerek devam ediyorum.
Kenar ilmeğimi düz ördüm, sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne, modelimin 3. sırasına geldim. 3. sıramda kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi bakın şöyle düzelttim. Soldan sağa doğru düz örerek kesiyorum. Şişime 2 defa doluyorum. 2 ilmeğimi de şöyle sola doğru çevirdim. İkisini birlikte düz örerek kestim bakın. Devam ediyorum. 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Buradaki ilmeklerimin yönlerini düzeltiyorum ters geldiği için. 2 ilmeği soldan sağa doğru düz örerek kestim. Şişime 2 defa artırdım. 2 ilmeği de sola doğru düz örerek kesiyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafına geçtim. 4. sıram ve son sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Şimdi burada 2 tane ilmeğimi dolamıştım bakın. Şişime 2 defa dolamıştım. Önce şöyle bir kez ters ördüm. Sonra da bakın önden battım. Bir kez daha ters örüyorum. İlmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Dolamış olduğum ilmeğe gelince önce şöyle ters ördüm. Sonra da şöyle önden battım, ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz ördüm, sıramı tamamladım. Evet, sizlerle beraber bir model yaptık. Şimdi bir model daha yapalım. Şöyle boynuma atarak örmek istiyorum şimdi de. İkinci modele geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum kenar ilmeğimden sonra. 2 ilmeğimi sola doğru düz örerek kesiyorum. Öncesinde bir artırma yapıyorum. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmek düz ördüm. 1 artırdım. 2 ilmeği sola doğru düz örüyorum. Sonrasında 2 ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Soldan sağa doğru düz örerek kesiyorum. Bir artırıp 3 tane ilmeğimi düz örüyorum.
Burada yine bir artırdım. 2 ilmeği sola doğru düz örerek kestim. 2 ilmeğimin yönü ters geldiği için düzelttim. Soldan sağa doğru düz örerek kesiyorum. Bir artırıp 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm ve kenar ilmeğimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafına geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi ters örerek devam ettim. 2 ilmeği birlikte ters örmüştük. Bakın burada önce ikinci ilmeği ters örüyorum. Sonra birinci ilmeği ters örüp şişimden çıkartıyorum. Sonrasında da ilmeklerimi ters örerek yine devam ediyorum. Çift ördüğüm ilmeklere gelince önce ikinci ilmeği ters örüyorum. Sonra da birinci ilmeği ters örüp şişimden çıkartıyorum. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 3 tane ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi soldan sağa doğru düz örerek kestim. Şişime 2 defa artırdım. 2 ilmeği de şöyle yönünü çeviriyorum. Sola doğru düz örerek kesiyorum. 3 tane ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeği soldan sağa doğru düz örerek kestim. Şişime 2 defa artırma yaptım. Bu ilmeklerimin yönünü değiştirdim. Sola doğru çevirdim. İkisini birlikte düz örerek kestim. 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafına geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters örerek devam ediyorum. 2 defa dolamış olduğum ilmeğe gelince bir kez ters örüyorum. Bir de ön taraftan batıp ters örüyorum. Bir kez ters ördüm. Sonra da ön taraftan battım. Bir kez daha ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, sizlerle beraber iki tane modelimizi yaptık. Ben artık devam etmeyeceğim. Sizler takıldığınız yer olursa videoyu tekrar tekrar baş alarak yapabilirsiniz. Yahut da yorumlar kısmından bana sorularınızı sorabilirsiniz. Kamera arkasında büyük bir parçada da modeli çalıştım. Harika oldu. Bakın arka yüzü de bu şekilde. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Hemen kısaca sizlere onlardan bahsetmek istiyorum.
Büyük hırkalarda, yeleklerde, süveter yapımında, bere ve atkılarınızda istediğiniz her alanda kullanabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinleyip izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.